Evet, yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi karakter asas oldu maalesef. Yani biraz yeniden bir para harcamak durumunda kaldık karaktere. Dün e, ilk etapta şeyde videoda söyledim mi bilmiyorum. Hani şurada asansör yaptığımız adamlar geldi geldi kesti bizi. Bir de öyle bir şey ki hani asasken bayağı canlarını yaktığım insanlar bunlar. Sürekli darladığım, sürekli kestiğim insanlar. Baktılar okçuyum, okçuyu da fazla bilmediğimi anlamış olsalar gerek. Sürekli gelip gelip direkt bana daldılar yani. Başka kimse yok. Ya bir kasıt olarak görmüyorum ben bunu açıkçası. Çünkü kasıt olamaz. Adamların sadece şeyi, e, daha önceki aldığı intikamlar yani. Ondan kaynaklı. Bir de e, dün elemanın bir tanesi, ben biliyorsunuz farm yapıyordum A O C'de. Parti istedi. Farmdayım dedim. Yani farm, farmda partiye alınır mı insan? Farmdayım dedim. O şey için istemiş. Ee, sözde orada bir tane darlayan eleman vardı bizi. Dediğim gibi benim hani daha önce böyle asansör yaptığım tipti. Sürekli geldi bir ona bir bana. Öyle kaynadı. Bir de öyle bir şey ki H P'yi yarıya indiriyorsunuz. Kaçmalar başlıyor. Veya yarıdan biraz aza indiği zaman kaçmalar başlıyor işte. Kaçıyorlar, yakalayamıyorsunuz. İyice fitil oldum. Ondan sonra gittim. Üzerimde yeterince para da yoktu. Arkadaştan yanımda beraber kastığım bir kardeşim var. Ondan yirmi tane borç bus aldım. Asas yaptım. Onlar geldi elemanlar. Şurada bana full K S attı. Okçuyken de şey yapamıyorum. Ee, kutu alamıyordum. Yani yavaş kalıyorum biraz. Adamda şey var çünkü asas da adam. Tek spike'da götürüyor işi. Ondan sonra mecbur asas yaptık. Sonra kutu vermedim. Hatta ilk on dakikada şeyin, e, yirmi tane aldığım busları beş tanesini hemen ödedim. Ondan sonrasında zaten bus filan gelmedi. Eleman şey dedi. E, video çekiyorum dedi. Makro kullanıyorsun filan dedi. Biraz saçmaladı. Yani Şeyle dün bir de A H S C falanla bastım. Kutu vermemek açısından. Spike'la zaten on iki on üç K vuruyorum. Şeyle Thirst'le sekiz K vurduğum zaman eğer R'de vurmamışsam, R geciktirmişsem kutuyu kaybediyorduk ama genelde de şey yapmıyordum, geciktirmiyordum. Ondan sonra baktı kutu alamıyor. Videonu çektim dedi. Şimdi rapor ediyorum. Et dedim ben de. G M'lere şey lazım yani, alay edecek bir konu lazım. Çünkü adamlar tutar yani, sana şey derler. E, bu adam şu itemlerle sana makro açsa zaten arada bir, bir iki tane kutu alıyorlardı. Onu da alamazlar. Makroyu açtığım zaman. Makro olsa yani. Bende makro mouse klavye yok da. Alsam mesela veya makro olmuş olsa kesinlikle kutu da vermem adamlara. Elemanın görselinden kaynaklı herhalde. Ben şurada doğuyorum mesela. Şu bölgede şey doğuyor. A O C. Şöyleyim. Şuradan Spike'ı vuruyorum. Ondan sonra kutu bende. Gayet normal durduğum yerde. Ondan sonra almış. Alsın. Sıkıntı değil. Mecbur asas oldum ama tekrar okçuya döneceğim. Çünkü e, dün çocuğa da söyledim yani yanımdaki arkadaşa. Benim oynadığım yer maalesef odamda oynuyorum yani e, yatak odasında. Evde farklı bir oda olmadığı için. Şey var bir de bizim büyük çocuğun odası var. Yatak odasında oynuyorum. Küçük çocuk da hemen arkamda beşikte asasla combo yaparken şunu yapmak durumundayım yani. Bu da ses yapıyor. Çocuk da doğal olarak uyanıyor. Ondan kaynaklı. Okçuda ama öyle bir şey yok. Sadece skill W, skill W, skill W, skill W bu okçuda. Elini her kaldırdığında bir skill basıyorsun. Şu olayı yapıyorsun yani okçuda. Bu da çok fazla ses yapmıyor. Ama şöyle olduğu zaman iş, böyle böyle yaptığım zaman komboda çocuk uyanıyor. Doğal olarak eşim de aynı şekilde. Okçu yapacağım tekrar karakteri. Tabii bunun için önce biraz para biriktirmemiz gerekiyor. Zira karakterde on beş M para kaldı. Gerçi busları ödeyebilirim şimdi bugün. O yönden sıkıntım yok. Bakalım şimdi geldik ama şu Dark Arrow'a bir soralım. Ne zaman çıkar? Çıkarken haber verir misin diyelim. Haber verirse biz de başka bir slot bakalım ya da şeyle gireceğim. Rüzgar Eser'le Girip onunla devam edeceğim farma. Bugün de pazar. Açıkçası hiç boşluk bulamayız diye düşünüyorum. Sağlık olsun bakalım, bir yerlere bulabilirsek iyi olur. Şimdilik görüşürüz diyelim. Evet, şimdi S G slotuna geldim arkadaşlar. Şurada bir tane mage kasıyordu. Ee, onun oraya gidemedik. Şurada çift slot dönüyordum. Mage'i partiye aldım. Buff'ını A C'sini atıyorum adamın. O da sağ olsun benim işlerim olduğu zaman çekiyor. Bakın Stone Golem'den bir tane bus aldık. Daha önce söylemiştim. Önceki videolarda var. Editlediğim zaman onları e, gönderdiğimde görürsünüz. Yani en güzel slotlardan bir tanesi zaten Stone Golem benim için. E, gerek Esland'da olsun, gerek E M C'de, gerekse şeyde, e, C Z'de. Gerçekten en güzel slotlardan, farm slotlarından bir tanesi. Şu an e, bir tane bus geldi. T S drop'u çok düşük. Geleli yaklaşık bir on dakika oldu. Daha iki tane alabildik T S. Şimdi bir tane daha geldi. İyi, bereket versin. Mage şeye gitti. E, R P R'ye gitti. O gelene kadar ben bu slotları aldım şimdi. O geldiği zaman şuradan tekrar çiftli slotu dönmeye devam edeceğiz. Bu arada şu okçu geliyor. Sergio. Eğer yaklaşırsa elime bir tane ok alıp sanki okçuymuşum gibi göstereceğim kendime. O şey yapıyor çünkü. Okçuyken biraz zorluyordu beni. Şimdi ne yapacak bakalım. Şimdi bir boost daha aldık arkadaşlar. üç tane zaten şeyde vardı. Ee, dün A O C'den en son üç tane aldık. Ondan sonra artık sabah oldu diye bıraktıydım. iki tane de şimdi buradan geldi. İkinci busumuz geldi. Güzel. Slot yaklaşık geleli e, kırk dakika falan oldu. Ya da yarım saat olmuştur. Tam emin değilim. Saat üçe on var. Kaçtı? Ee, geldiğim ikiye on falan geçiyordu ya da çeyrek geçiyordu. Bir de Maradona falan gittim geldim. Güzel. Şimdi yarım saatte iki tane buz. Devam edelim.